Bir level bir adamın V D'si bilme imkanı yok. Rina'da var bir tek bu Türkiye'de.
Kanka işte bir level adama video satıyor.
Samet.
Mesela ne olur?
Samet. Tara. Tara oğlum.
İçine
Evet tara tara tara. Bin bin. Tara kadar üç kere vurdum amına. Bunun altındaki araba ne? Tara lan şunu artık hadi be.
bilmiyorum kanka bu fallo. Bekle bekle.
Lan vur vur hadi.
Deagle var, Deagle var. Sür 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 sür. Adam nerede? Adam nerede? Göremiyorum.
Öldür öldür öldür.
Kanka in vur adamı. <laughs> Kanka in vur adamı. Diğerini sıfırla, diğerini sıfırla, diğerini sıfırla, diğerini sıfırla.
Oy kötü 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 orospu çocuğu.
Diğerini sıfırla.
Allah yani.
Aynen.
Hustler var bunda. Tam bir orospu çocuğu demek olabilir.
Diğer ikisine fokus.
Şunu vur şunu vur şunu vur elini.
Anladın mı?
Vur şunu vur vur.
Aha karıyı vuruyor, karıyı vuruyor.
Ya eğimine sokayım öldür şunu. Bitir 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 bitir.
Markova arabaya indir. İndir oğlum. Hadi oğlum. Tamam. Gerek yok.
Dur bitir.
Sabaha kadar bekle.
Aa kötü.
Sabaha kadar bekleyeceğiz. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Hepten bir tanesi geliyor. Bu mu?
Hayır ama vuralım mı?
<laughs> Gel gel ben sana bir tane bait buldum.